Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde dört numara altın başak ipim var. Küçük halka serumlarım var, kırmızı paket olanından. yirmi bir numara tığım var ve tığlanmış düz renk yazmam var. Şimdi size sıralı bir oya modeli göstereceğim. Model çok kolay olduğu için ben önden hazırlamadım. Beraber yapacağız inşallah. Evet. İpimi tığıma sabitliyorum. Ve bir defa dolayarak başlıyorum. Tığ battıma giriyorum. Trabzan yaparak başlayacağız. iki, iki çıktım. Birinci trabzanım. Aynı yere ikinci trabzan, aynı yere üçüncü trabzan. Şuradaki tığ battı tepesine batıyorum. Dördüncü trabzan. Hemen yandakine geçiyorum. Beşinci aynı yere, altıncı aynı yere, yedinci trabzanımı yapıyorum. Şöyle göstereyim. yedi tane trabzan yaptım. iki tane tığ battı üzerine. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekip çeviriyorum ve ilk trabzanımın tepesine batıyorum, kapatıyorum. Hemen çevirdim tekrardan ön yüzü. Buraya dört tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç, dört sık iğne de buraya yaptım. Bir defa da şöyle son trabzana batıyorum. Aynı hizaya inebilmek için bu şekilde. Şimdi bir, iki zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Ve bu zincirimin tepesine bir tane halka serumumu takıyorum, sabitliyorum. Şöyle serumumu geri atıp buraya sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Bir de aynı hizada olabilmesi için trabzanımın şu tam orta kısmına battım. iki zincir çektim. Bir defa doladım. Bir kutucuk atlayıp diğerine trabzan yapmaya başlıyorum. bir, aynı yere ikinci trabzan, aynı yere üçüncü trabzan, E, tığ battı tepesine dördüncü trabzan. Hemen yandaki kutuya geçiyorum. Beşinci trabzan. Aynı yere altıncı ve yedinci trabzan. yedi tane zincir çekeceğim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim, çevirdim. İlk trabzan tepesine batıyorum, kapatıyorum. Hemen ön yüzü çevirip buraya dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. üç tane zincir çekiyorum ve tekrardan bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Beşinciyi şöyle en sondaki trabzanın tepesine batıp kapatıyorum. iki zincir çekip bir defa doladım. Bir tığ battısı atlayıp ikinciye batıyorum. iki, iki çıktım. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir tane serumumu alıyorum. Halka serum. Sabitledim buraya. Buradaki zincire dört tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir de şöyle trabzanımın tepesine batıyorum. iki zincir çekip bir defa dolayıp bir kutucuk atlayıp ikinciye tekrardan yedi tane trabzanımızı yapmaya başlıyoruz. Alt kısım böyle devam ediyor. Şimdi ben bunu çoğaltıp size bir de o şekilde göstermek istiyorum. Oyamızın alt kısmı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bir tane çimen, bir tane çiçek yuvası, bir tane çimen, bir tane çiçek yuvası şeklinde devam ediyor. Ben şöyle hemen üstüne de birazcık başladım. Evet, üstü de alt kısmından daha kolay. Hemen tarif etmek istiyorum size de. Ee, üstünde böyle sütlü krem mi diyorlar? Sütlü krem diye bir renk var mı bilmiyorum. Böyle yüz otuz beş numara hoşuma gitti. Bu rengi kullanmak istedim. Sütlü kahve, pardon, sütlü krem değildi onun adı. Ee, evet, şimdi bakın şu en baştaki boşluğa sabitliyoruz tığımızı ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Duruma göre altı da çekebilirsiniz ya da daha az, daha çok çekebilirsiniz. Hemen e, serumumuzun içine sabitliyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş zincir giriyoruz, kapatıyoruz. Yanına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım.
Yanına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. Yanına bir sık iğne. Üst kısmı da bu şekilde çok kolay ilerliyor. Hem alt kısmı hem üst kısmı oldukça kolay. Bilmiyorum siz de aynı fikirde misiniz? Evet, beş zincir, iki, dört, altı. Ben yedişer tane yapayım dedim. beş zincir, hemen giriyorum, kapatıyorum. Bu yedinciydi. Yanına bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buradaki trabzan, pardon, buradaki yuvaya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen sıradaki halka seruma geçiyoruz. Aynı işlemi buraya da yapıyoruz. iki, üç, dört, beş zincir. Şu an dört de çekmiş olabilirim. Kapattım. Yanına bir sık iğne. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bence çok kolay ve güzel. E, bu renkler de uydu diye düşünüyorum. E, renk uydurmakta çok iyi değilim ama bu gözüme hitap etti açıkçası. Renkler güzel olmuş mu? Sizlerden de yorumlarınızı bekliyorum. Ben şimdi bunu bitirip ütüleyip size videonun sonunda ütülenmiş halini göstermek istiyorum. E, aynı devam ediyor. Tekrar etmek istemiyorum. beş zincir çekip kapatıyoruz. Yanına da bir sık iğne. Aralarda da ben beşer tane zincir çektim. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oldu. Gerçekten e, çok güzel çıtı pıtı bir model oldu arkadaşlar. E, ben bu modeli yapar mıyım? Yani sıralı oyaları çok <laughs> sevmem. Çok sıkıcı geliyor bana ama e, bu modelde yapılır gibi geliyor. Alt kısmı çok zevkli. Üst kısmından ziyade ben alt kısmını çok sevdim. E, alt kısmını yaparken hiç sıkılmam diye düşünüyorum. Üst kısmı da güzel, e, kolay, sevimli bir model oldu arkadaşlar. Böyle düz renk yazmalarınıza iki renkten yapabilirsiniz. İsterseniz desenli yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Özellikle e, içinde yeşil olmayan yazmalara e, bu şekilde yazmanın kendi renginde tığlamasını yapıp içindeki herhangi bir renkten de üst kısmını yapabilirsiniz. Bir de şöyle yapılıyor. Mesela alt kısım böyle yeşil devam etmiş. beş tane çiçeği böyle kremden yapmışlar. Sonraki beş tane başka renk, sonraki beş tane başka renk. O şekilde de yapabilirsiniz. İçinde yeşil olmayan yazmalara güzel olur diye düşünüyorum. Düz renk yazmalara da bu şekilde yapabilirsiniz. Bence çok şık Ee, bu tür oyalar ütülenirken de çok rahat oluyor. Kullanımı da çok rahat oluyor. Ee, biliyorum sıralı oyaları hepiniz çok seviyorsunuz. Bu modeli de eminim ki beğeneceksiniz. Şöyle arkasını da göstereyim. Ee, ben genelde böyle arkalarını göstermem ama bir tane videomun altına keşke <laughs> oyanın arkasını da gösterseydin diye yazmış arkadaş. Yani arkası da böyle. E, oyaları arkasından doğru ütülüyoruz arkadaşlar. Zaten ütünün de parlaklığını <laughs> görüyorsunuzdur arkasında. Ön tarafı ütülemiyoruz. Çünkü bu parlaklık o zaman ön tarafta olur. Her ütü parlaklık verir mi onu da bilmiyorum ama benimki böyle yaptığı için tabii ki arkadan ütülüyorum. Böyle yapmasa da arkadan ütülerdim. Evet, bu şekilde ister çeyizinize, ister hediyelik, isterseniz de günlük kullanıma yapabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.